Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Oğlak Burçları'nın kahve falını yorumlayacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili oğlaklar. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm böyle sanki her şeyi böyle toparlamışsınız. Uzun süreden beri böyle ardınızdan gelen bu geçmiştir deyip ardınızdan gelen bütün sorunları sanki maddi manevi bir araya toplamışsınız. Sanki böyle içinize yüreğinize dert olan, sıkıntı olan şeylere de böyle bir sorunlara, o sorunlara böyle bir çözümler, bir çözümler bulmuşsunuz. Yani artık zorlu dönemlerden geniş, rahat bir döneme doğru çıkıyorsunuz inşallah. Gerçekten çok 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 zor günler geçirmişsiniz. Yani öyle böyle değil sevgili oğlaklar. Bütün işiniz ters gitmiş, gücünüz, ilişkiniz, evliliğiniz, her şey böyle ters gitmiş ama yani biraz böyle manevi olarak da çökmüşsünüz diyebilirim ama artık onları böyle derlemiş, toplamış bir kenara bırakıyorsun. Ben önüme, yoluma bakıyorum diyorsun sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Evet sevgili dostlarım, burada <clears throat> önünüzde böyle bir yol var ama sanki şöyle söyleyeyim size, bu yola böyle gideceksiniz ama böyle ama gittiğiniz bu yolda sanki daha önce de gitmiş de olabilirsiniz. Sanki bir şeyleri güzel olsun, iyi olsun diye çaba göstermişsiniz. Ama bu yol yine de temiz. Hani gittiğiniz yerden belki döndünüz, belki dönmediniz, bilemiyorum ama orada gördüğünüz bazı şeyler sanki sizin böyle bir aydınlanmanıza sebep olmuş. Yani orada böyle bir gözünüz açılmış. Sanki e, menfaat için size yaklaşan insanları görmüş olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani o yol temiz senin için. Ama iş alanında mı, aşk alanında mı bilmiyorum, akraba, aile alanında mı böyle gözünüzün açılmasına sebep olmuş bir şeyler. Yani e, maddiyatınızla, paranızla, canınızla, kanınızla her şeyi her zaman ortaya koymuşsunuz ama artık böyle yeter demişsiniz. Yani bazılarının yüzünü görmek size çok çok iyi gelmiş. Yani siz de artık ona göre bir rota çizip, bir yol çizip, bir yön çizeceksiniz kendinize. Hak eden insana ne kadar hak ediyorsa o kadar davranmayı artık. Yani bu hiç fark etmiyor. Akraba, iş, aile, özel hayatınız, artık herkes verdiği kadarını alacak dediğiniz bir dönem olmuş. Gözleriniz açılmış.
Evet e, sevgili dostlarım, burada bir kuş var. Arkadaşlarım, böyle bir iş haberi mi bekliyorsun ya da böyle maddiyatla ilgili bir haber mi bekliyorsun, yoksa sevdiğinden mi bir haber bekliyorsun, ama bu kuş sana çok güzel bir e, haber getirecek. Yani güzel bir haber alacaksın. Bir de e, burada uzak birinden böyle bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir çocuk haberi alabilirsiniz. Çok mutlu olacağınız. Yeğenindir, kuzenindir, torunundur, bilemiyorum, evladının evladı, yani böyle bir bebekle ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Belki bir hamilelik, belki bir çocuğun rahatsızlığının bittiğini, çok güzel bir haber alacaksın. Yani sevineceğin, mutlu olacağın bir e, haberin var sevgili arkadaşım. Evet e, sevgili dostlarım, burada peş peşe bir, iki, üç, dört, beş sanki böyle ard ardına gelen sorunları halletmeye çalışıyorsun. Artık işle mi ilgili, çocuklarla mı ilgili, yani böyle ard arda gelen bazı sorunları yani ben e, belki sıraya koydum, belki yazdım. Önce bunu halledeceğim, sonra bunu halledeceğim, sonra diğerini halledeceğim ama böyle sıralamışsın ya, o kadar önü ferah açık ki. Yani ben mesela dersin ki işimi bulacağım, E, evimi tutacağım ya da dersin ki ya şu çocuğumu evlendireceğim, ne bileyim işte emekli olacağım, ondan sonra köyüme yerleşeceğim ya da bir sahil kasabasına yerleşeceğim. Yani böyle sorunları bir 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 belki de sıraladım, planlarını yaptım, projelerini yaptım. Bu şekilde olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bir kişiye sanki böyle bir şey emanet edilmiş ama sanki bununla ilgili, yani emanet edilmiş derken miras olabilir, para olabilir, bir emanetle ilgili bir sorun olmuş daha önce ama daha sonrasında bu emanetle ilgili bilmiyorum, biri hakkın üstüne çökmüştür, e, vermek istemiyordur, bu emanete sahiplenmiştir. Bunun gibi bir şey olabilir ama burada bir çözüm olacak, bir oturma, konuşma ve anlaşma olacak. Evet, burada çok büyük bir e, fabrika bacası gibi büyük bir baca var. Bu baca bana işiniz eğer durgunsa, hanenizde bir bereketsizlik varsa, maddiyatla ilgili böyle bir sıkıntınız varsa bu bacanın tütmesi sizin bununla ilgili sorunlarınızın çözüleceğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, burada iki tane yan yana alyans duruyor. Ya yeni evlilik yapmış biri e, ya da böyle evlilik yolunda adım atacak ama geçmişten gelen bir kişiyle tekrar irtibat gibi bir şey de olabilir. Aman Allah korusun diyenlerinizi duyar gibiyim ama belki geçmişten bir haber alacaksınız. Tekrar bir araya gelmek gibi, bu da olabilir ama e, burada bu alyanslar bir adım, bir evlilik, yani böyle yeni bir aşk, kalbi boşalanlar için yeni bir adım. Bana bunları e, söyleyebilir sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, Burada e, sanki böyle kazancınızla ilgili daha önce böyle durağan bir hal yaşamışsınız. Yani e, uğraşmışsın, çabalamışsın, emek vermişsin. Herkes bir verdiyse sen beş vermişsin o emeğe. Ama artık bu durağan, yani böyle bu işinle gücünle, hani bebek önce emekler ya, sanki böyle uğraşmışsın uğraşmışsın yürütememişsin ama şu anda o bebek koşar durumda. Yani senin bereketin, paran açılmayacak kapılar açılıyor adeta sana. Böyle maddiyatla ilgili güzel kazançlara geçeceğin bir dönem olacak sanki sevgili arkadaşım. Yani e, çok durağan bir dönem yaşamışsın. Belki elindekini kaybettin, belki maddiyatın yanlış yatırım yaptın olabilir. Ama artık bir toparlanma, yani bilmediğin, ummadığın kapıların açılacağı bir döneme giriyorsun. Hakkında hayırlısı olsun inşallah sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet. Evet sevgili dostlarım, şurada bakın üç dört tane martı. Martı beyazdır, güzeldir, müjdeli haberdir, hızlı haberdir. Böyle e, martı temiz haberdir arkadaşlar. Maddi manevi aşkla ilgili bile temiz haberlerdir. Hızlı haberler gelecek, büyük haberler gelecek. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, burada böyle size dost gibi görünen ama düşman, yani size başka konuşan, başkasına başka konuşan birisi olabilir. Ama bu sanki senin tanıdığın, bildiğin, hane içinden olabilir, iş alanından olabilir, arkadaşların alanından böyle e, sana bir hasetlik ediyor, seni kıskanıyor. Bunun için arkandan bir konuşmalar yapabilir. Sana böyle karşı bir gizli düşmanlığı var, bir hasetliği var. E, yani seni burada dikkat et, yani maddi manevi kullanmaya da çalışabilir. Kendine akıllı görebilir. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir tane böyle yılan gibi bir şey duruyor ama yılanın kafası ayağa kalkmış. Yani bu da bana bir düşmandır. Bugünlerde böyle paranıza, malınıza, mülkünüze, kapınızı yani güzel kapatın, cüzdanınıza dikkat edin sevgili dostlarım. Yani böyle maddi kaybınız olabilir. Aman ha dikkat, dikkatli olun sevgili dostlarım. Çünkü çok ciddi böyle maddi kazançlar yaşayacaksınız. Bunu akarken doldurun. Evet, iş alanında böyle artık amirin mi, memurun mu, müdürün mü bilmiyorum, bir konuşma olacak ya da bir iş görüşmesine gideceksin. Olumlu sonuçlar alacağım, böyle yukarı doğru rahatça tırmanacağın böyle bir durum olacak sevgili dostlarım. Böyle bir terfi de olabilir, bir e, belki yanlış anlamalar düzeltilebilir. Sanki böyle bir olay var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.